İyi misin Halide?
İyiyim, iyiyim. Nasıl olmamı bekliyorsun Ali Rıza? Ha? Güne nasıl başladım, nasıl bitirdim farkında mısın? Ben gündüz ailemin katillerinin peşinde batakhaneye girdim. Adamı buldum. Onunla konuştum. Sonra mezarlığa gittim. Ailemle yüzleştim. Sonra Burak'la karşılaştım. Ben bugün hayatımın son 8 senesini geride bırakmak istedim. Yeni bir başlangıç yapmaya karar verdim. Her şey çok güzel gidiyordu. Sen geldin. Sen geldin. Peki şimdi? Şimdi gecenin yarısı. Aldığım bütün eğitimi, bütün tıp etiğini, hatta kanunları bile hiçe sayarak cerrah olmamama rağmen hayatımda kurşun yemiş bir adamı ameliyat ettim ilk defa. Ve burada böylece bu berbat gecenin bitmesini bekliyorum. Sence nasıl olabilirim?
Çok üzgünüm Halide. Ben böyle olsun istemezdim.
Sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu işlere girdikten sonra bir daha istediğin hiçbir şey olmaz. Olmayacaktı. Ne senin hayatında ne de babamın hayatında. Ben sizi bu bataklıktan çıkarmaya çalıştıkça siz beni daha da içine çekiyorsunuz. Üstelik sadece beni de değil, etrafınızdaki herkesi.
Ben bir şeyler hazırlayayım.